Will be lost by time or be part of history? Will your story be told or remain a mystery? Will they sing your song, telling all that you have done? Time to make
Applejack tatlım, Applejack hadi uyan. Günaydın anne. Günaydın tatlım. Hadi kahvaltı hazırladım. Gel artık yemeğe. Peki. Hazırlanıp geliyorum. Tamam, bay bay. Geldim. Şimdi birazcık elimi yüzümü yıkayayım. Tamam. Saçlarımı taramaya başlayabilirim. Tamamdır. Şimdi saçlarımı toplamaya geçelim. Tamam, artık yemekhaneye gidebilirim. Geldim. Tamam, hadi bakalım. Artık yemeğe başlayalım. Tamam, peki. Doydun mu kızım? Evet anneciğim, doydum. Tamam. Hadi bakalım. Birazcık dinlen sen. Peki. Hop. Ben de birazcık uyuyayım bari. Dinleneyim. Kızım, kızım. Tatlım, ben markete gidiyorum, tamam mı? Tamam anne. Sakın arkadaşlarına gezmeye giderken benden habersiz gitme. Beni ara, tamam mı? Telefonu benim odama koydum. Peki anne, bay bay. Bay bay. Of ya, çok sıkıldım. Birazcık annemin odasını karıştırsam bir şey olmaz. Gidip birazcık bakayım. Aa, bu kolye de ne böyle? Ne güzelmiş. Bunun içine girmiş. Çıkartmam lazım. Aa, bu kolye ne böyle? Aa, ne oluyor? Aa!